Selam Oğlak Burçları. Bugün sizlerle beraber aklınızdaki kişiyle olan enerjisine bakacağız. Enerji check-in'i yapacağız. üç kart onun için seçeceğim. üç kart sizin için seçeceğim. üç kart da aranızdaki enerji olacak. Ondan sonra da her birini açımlamaya çalışacağım. Kapanışı da evrenin size mesajıyla yapacağız. Burada ikinci yeni tarot söylemediysem söyleyeyim. Şu desteği kullanmak istiyorum öncelikle. Bunun bir genel tarot okuması olduğunu söyleyeyim. Dolayısıyla bütün oğlaklar için aynı şeyi ifade etmeyebilir. Ee, eğer öyle olduğunu düşünürseniz yükselen Ay ve Venüs burçlarınızı da kontrol edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Su içeceğim. Huh. Oğlak Burcu şu hemen geldi. Seven of Pentacles. Oğlak. Çok fazla. Bunları geri alacağım. <laughs> Üç kart seçeceğim çünkü üçten fazla geldiği için de almayacağım. Peki. Ee, Seven of Pentacles, The Chariot, The Empress. Çok güzel. Sizin tarafınız Magician, Six of Swords, Two of Swords, Six of Swords bugün çok geldi. Genel enerji, Three of Swords, The Well, ha, Four of Swords. Çok enteresan. Bottom of deck, yani temelini hazırlayan şey, bir şeyler kapanmışa benziyor hayatınızda. Peki, dediğim gibi açılımlayacağız, bakacağız ama şu an için karşı taraf e, çok çalışıp emeklerinin karşılığını almayı bekliyor. Hayatının kontrolü elinde ve Empress bir şeyleri tamamlamış olmayı ve bunun getirdiği rehavet içerisinde olmayı, bolluk bereket içerisinde olmayı e, ya da olmanın tadını çıkarıyor diyebilirim. Karşı tarafta durum bu. Açılımlayacağız. E, bu bir hamileliği de anlatıyor olabilir. Çok güçlü bir feminen enerjidir. E, onu söyleyeyim. Doğayla, yaratıcılıkla vesaire bağlantısı olan bir enerjidir. Boğa burcunu da anlatır. Ee, dediğim gibi karşı tarafın boğa burcu olma ihtimali var. Pentacles enerjisi de onu bize gösteriyor. Ama şu an onun hayatında bir şeyler yolunda diyelim. Sizde ise Ee, Magician bir şeyleri dilediniz, arzuladınız. Galiba gerçekleşmedi ki e, kapatıyorsunuz o defteri, gerçekleşmeyeceğini düşünüyorsunuz ya da karşı tarafın sizin kadar arzulu olmadığını fark ettiniz, süre verdiniz, her neyse onun gerçekleşmeyeceğini gördünüz. Şu an biraz yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu ve kalbinizle aklınız arasında bir karar verme gereği içinde olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu bir ayrılık olabilir. Yani oradaki kişiyle şu an ayrı olabilirsiniz. Ayrılık kartıdır bu. E, acı kartıdır. E, üzüntüyü anlatır. Bir taraftan Well kartı var. Adı üstünde iyilik içerisinde olma ama bu bir taraftan yaratıcılığı da anlatır. Yani Empress'e çok benzer enerjileri vardır. Bu ilişki bir dönem her iki tarafa da çok iyi gelmiş olabilir. Ee, ama her neyse şu an bir ayrılık varsa geri dönme ihtimalini düşünüyor olsanız dahi ayrılığın işaretidir. Yani ayrı olmanın işaretidir. Bir tarafın ya da iki tarafın kendi enerjisini geri kazanma isteğinin olduğunu gösterir. Hadi bakalım e, bunlar ne anlatıyor bize? Açalım diyeceğiz bunları. Oğlaklar. Ve son kez karıyoruz kartları. Hadi öyle olsun. Hop hop. Seven of Pentacles neden burada? Ona bakmak istiyorum. Seven of Pentacles, Seven of Pentacles, Seven of Pentacles. Queen of Pentacles, The Tower, Knight of Swords. Hmm. Kesinlikle ama kesinlikle ee, bir özgürleşme enerjisi var bu. Ee, hayatın kontrolünü eline alma var. Ee, bunu getiren ise hayatta yaşanan bir travma. Yani çok keskin bir e, geri dönüş demek istemiyorum ama bir şeyler bunun tetikleyicisi olmuş durumda. Ne yaşadıysa bu insan geçmişte onun getirdiği tecrübeyle, e, ondan çıkardığı dersle kendi hayatını kazanma ihtiyacını duyuyor olabilir şu an. Knight of Swords um, hızlı ve keskin enerjiyi anlatır. Haberleşmeyi de anlatır. E, Seven of Pentacles'taki yavaş enerji Knight of Swords'la beraber değişir. Tower da hızlı bir enerjidir. Ama ben gelen haberlerle beraber her neyse ona hızlı ulaşan haberlerle beraber e, bir yıkılma anı ya da bir e, bir şeylerin dönüşmek zorunda olduğunu anlatan bir an yaşadığını ve onun sonucunda da kendini tamamen maddiyata verdiğini düşünüyorum. Duygusal bir patlama olabilir, duygusal bir yıkım anı olabilir. Ondan sonra da kendisini duygularından arındırmak ve maddiyata vermek olarak, nasıl denir buna? Yani artık duygusal tarafım değil de maddi tarafım ağır basacak kararını vermiş olabilir. Chariot'a bakalım. Neden Chariot orada? Queen of Swords, Magician, Devil. Kesinlikle. Bakın Magician sizde de çıktı, karşı tarafta da çıktı. Karşı tarafta bir şeyleri bir dönem hayatında istemiş olduğunu ama her neyse bunun toksik olduğunu fark ediyor ve çok ani bir kararla Queen of Swords'a manevi olarak ya da ne diyeyim duygusal olarak bağlantısını keserek daha mantığıyla düşünmesi gerektiğini, hayatında alacağı kararların mantıkla alınması gerektiğini karar veriyor ve hayatının kontrolünü çok hızlı bir şekilde ele alıyor. Empress, Judgment, Justice, oh, Seven of Pentacles. Seven of Pentacles, Seven of Pentacles. Şu an karşı taraf aranızdaki eğer ilişki bittiyse, yani şuradaki o yıkılma anı aranızdaki ilişkinin bitişi de olabilir. Bu kişi şu an kesinlikle ama kesinlikle ee, bakın hem Justice çıktı hem Judgment. İkisi de yargıyı anlatan, adaleti anlatan kartlardır. Yani şuradaki an, ayrılık anı eğer sizin onun yaşadığı tavır anıysa ki bu ilişki onun için çok büyük anlam ifade ediyor olabilir. Ee, ondan tamamen sıyrıldığını, onun toksik enerji olduğunu düşünüyor ve şu an kesinlikle ama kesinlikle işine odaklanmış olduğunu gösteriyor. Ve şeye de inanıyor. Adaletin terazisi sağlamdır, güvenim sonsuzdur. Ne ekersen onu biçersin. Karma, bir şeyleri yaptıysan gelip kendini bulur. Bunu kendisi ders anlamında kendisi için mi söylüyor yoksa karşı taraf için mi söylüyor? Bunu bilmiyoruz. Bu arada şey de olabilir. İlişkide olduğunuz, yani connection'da, iletişimde olduğunuz kişinin getirdiği bu enerji geçmişten de olabilir. Ama bir ayrılık yaşanmış gibi duruyor ve toksik bir ilişki bu. Bitmiş bir ilişki. Şu an e, yeni bir ilişkiye hazır olmayacak kadar kendisine odaklanmış. Özgürlük kartıdır. Özgürlüğün tadını çıkarıyor. Magician'a gelelim. Sizde bir Magician çıktı. Sizde ne olup bitiyor? Page of Pentacles, King of Cups, Four of Wands.
Oğlaklar, sizin tarafınızda her şey çok güzel görünüyor. Yani e, duygusal anlamda doyum, e, evlilik kartıdır, kutlama kartıdır, birliktelik kartıdır Four of Wands, Page of Pentacles. Maddi anlamda, manevi anlamda bir doyumu gösterir. Bunu dilediğinizi gösteriyor. Bir evlilik beklentinizin olduğunu gösteriyor her neyse. Sizin hayatınızda durum bu. Hem maddi tarafı hem duygusal tarafı eşit olan bir ilişki içerisinde olmak ve uzun dönemli ve uzun uzun süreli bir ilişki içerisinde olmak istiyorsunuz. Ee, kısa süreli ilişkilerden yana olmadığınızı gösteriyor bu kartlar. Six of Swords neden burada ona bakalım. Hierophant, ha dedim Empress, Ace of Pentacles. Bakın Empress sizin tarafınızda da çıktı, karşı tarafta da çıktı. Ee, ama oradaki bağımsızlık anlamındaki Empress, sizdeki Hierophant ve Four of Wands evlilik kartlarıdır. Dediğim gibi yanıltmadı beni. Yani şu kutlamayı, birlikteliği gösteriyorum. Şu kesinlikle kontrattır. Ee, acaba evlilik beklentiniz vardı bu kişiden. Karşı taraftan beklenen atılım gelmedi. Sizin çünkü hayaliniz çoluğa çocuğa karışmak olabilir. Hamileliktir. Ee, çok güçlü bir feminen enerjidir. Aile kurmayı anlatır. Yani ailenin e, feminen tarafıdır. Ve onu getirecek olan Ace of Pentacles, dediğim gibi duygularıyla beraber e, maddiyatı da aynı oranda önemseyen bir ilişki içerisindeydiniz büyük ihtimalle. Bir beklentiniz vardı, gerçekleşmemiş olabilir, bitirmiş olabilirsiniz ki ayrılığın işareti orada şu arkayı dönüp gitmektir. Ee, Two of Swords'a gelelim. Neden Two of Swords? Burada uh, Two of Swords. Tarot, seni seviyorum. Bakar mısın? Two of Swords, Two of Swords. Death ve Seven of Cups. Kesinlikle. Bir bitiş. Yani karşı taraftaki Tower anı sizde de başka bir transformasyon. Yani bir dönüşüm kalbiniz ve aklınız arasında. Yani sizin için çok zor olduğunu ben görüyorum. Çünkü dilekleriniz vardı. O karşı tarafın o dilekleri karşılayacağını düşündünüz. Çok açık ve nettiniz. Beklediğiniz olmadı ve sizin için bu ilişkiyi bitirmek çok e, kolay olmadı. Çünkü duygusal yatırımla yaptığınızı düşünüyorum. E, ama bir şekilde bitti. E, transform, transformasyon, dönüşüm sürecinden geçtiniz. Ve kafanız şu an fazlasıyla karışık. Kafanızın neden karışık olduğuna gelince yatırım yaptığınızı büyük ihtimalle düşünüyorsunuz ve karşılığını alamadığınızı görüyorsunuz. Three of Swords, neden bir ayrılık var orada? Bu sizinle mi alakalı yoksa her iki tarafın başka taraflı alakası mı var? Knight of Cups, Ten of Pentacles, High Priestess.
Bu evlilik miydi bitti acaba? Ten of Pentacles neyse orada bir aileyi gösteriyor. Ya da taraflardan birinin evli olması söz konusu olabilir mi? High Priestess orada gizlilik, saklılık. Bilmiyorum oğlaklar ama karşı tarafın bilmiyorum gizlediği sakladığı bir evlilik mi vardı acaba? Gerçekten bilmiyorum ama ne varsa gizemi gösteriyor. Three of Swords ve Ten of Pentacles. Yani bunun işaret ettiği şey maalesef ama maalesef bu. Bir tarafın sakladığı bir şeyler olduğu ve bunun açığa çıktığı ve ayrılığın gerçekleştiği. Four of Swords'a gelelim. Seven of Swords, Five of Swords, Six of Swords, Six of Swords bakın burada da çıktı. Maalesef müthiş çatışmalar, baş ağrısı ve bir taraf diğer tarafı maalesef ama maalesef kandırmış durumda. Gizlenen şeyler var. Ee, oğlaklar, kapanışı evrenin size mesajıyla yapacağım. Three of Cups, Temperance, Emperor. Huh. Hayatınızın kontrolünü elinize alın diyor. Kontrol sizde. Siz bunu yapabilirsiniz. Ve bazı şeyleri zamana bırakın, müdahale etmeyin. Eğer bir acı çekiyorsanız, acı içerisindeyseniz kesinlikle ama kesinlikle müdahale etmeyin. Adaletin terazisinden ziyade kaderi gösterir. Ee, o içsel huzuru bulacaksınız. Arkadaş ortamına karışabilirsiniz. Sosyalleşmek size iyi gelebilir. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.